Abi, usta yok. Orhan abi. Anlaştık?
Anlaştık Orhan abi.
Fatih Hoca mekaniğe meraklı olduğunu söyledi. Hatta arabanı kendin toplamışsın ha?
Yardım aldım birazcık ama çoğunu kendim yaptım. Ama motorlarla da mesaim var.
Güzel. O halde okul çıkışı yanımdasın. Hafta sonları dahil. Tabii yani sınavlar, dersler, antrenman saatleri. Gerçi bu halde nasıl antrenman yapacaksın onu da bilmiyorum ama bir şekilde ayarlarız, merak etme.
Sağ olasın abi.
Bu arada al bakalım bu avansın.
Yok abi.
Yok abi deme, al, olmaz öyle şey. Bizde bir laf vardır. Yavuz at yemini kendi arttırırmış. Gerisi sende evlat.
Sağ ol abi. Seni de hocamı da mahcup etmeyeceğim.
Göreceğiz. O zaman başlayalım. Önce şunun ön ve arka aktarma dişlilerini sök. Zincirde çıkart. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Selamun aleyküm gençler. Ver bakayım. Oo, hayırlı olsun yakışıklı kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ben sana açık bir çay getireyim.
Zahmet etmeseydin abi.
Ne zahmeti ya, getireyim. Hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim.